Düzce'nin Akçakoca ilçesine bağlı Balatlı Köyü, asırlardır devam eden ve yapıldığı köyle adı özdeşleşen Balatlı Karakucak güreşlerine ev sahipliği yapmayı sürdürüyor. Akçakoca'nın fethi sonrasında Osmanlı Devleti'nin ikinci padişahı Orhan Gazi ve komutanı Akçakoca Bey döneminde başladığı ve yedi yüz yıldır düzenlendiği tahmin edilen Balatlı Karakucak güreşleri için Kurban Bayramı'nın dördüncü günü Pehlivanlar Er Meydanı'na çıktı. Kırkpınar güreşlerinin ardından en eski güreş organizasyonu olarak bilinen Akçakoca Tarihi Balatlı Karakucak Güreşleri Kırkpınar'ı aratmadı. Doyasıya rekabete sahne olan güreş organizasyonunda on kategoride yüz kırk güreşçi Er Meydanı'nda birinci olabilmek için ter döktü. Tarihi Balatlı güreşlerinin ağalık yarışı ise kıyasıya rekabete sahne oldu. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda yapılacak güreş müsabakalarında ağa olmak için dokuz iş insanının çıktığı Er Meydanı'ndaki ihale kıran kırana geçti.
Diyorlar ki biz büyüklerimiz var, onlar varken biz burada ağalık yapmak olmaz, onlara yakışır diyorlar. Değerli Eray Aydın'dan da on beş bin lira teberru geldi. Sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz. Sayın Ali Menteş'e de dokuz yüz bin lira coşkuyla alkışlıyoruz. Ve yine Yavuz Fındıkları'nın sahibi Sayın Dursun Yavuz'un yanındayım. dokuz yüz seksen bir bin lirada Dursun Yavuz'a coşkuyla alkışlıyoruz. Çok değerli ağamız, bu er meydanlarında birçok ağalık yapan ve bizleri buraya geldiğimiz zaman gece gündüz gönül kapılarında, evinin kapılarında bizleri açan Fatih Ferit Mutlu'nun değerli babası, Akfa Beton'un değerli kurucusu Sayın Ahmet Mutlu amcamın yanındayım. Evet değerli misafirler, o güzel elleri bir hazırlayın bakalım. bir milyon seksen bir bin lirada Ahmet Mutlu'da coşkuyla alkışlıyoruz.
Gelecek yılın güreş ağalığını ise yaşanan yoğun rekabetin sonunda iş insanı Ahmet Mutlu bir milyon iki yüz seksen bir bin T L ile kazandı.
Sayın Protokolüm, ben seksen biri bırakmam diyor. Şu an bir milyon iki yüz seksen bir bin lira olsun diyor. Olsun mu? iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı Balatlı Karakucak güreşlerimizin ağalık ihalesi hayırlı uğurlu olsun. Vur davulcu. Coşkuyla alkışlıyoruz. Böyle bir
Ağalığını ilan eden Ahmet Mutlu, davullar eşliğinde güreşleri izleyenleri selamladı. İş insanı ve Balatlı Köyü Karakucak Güreşleri ağası Ahmet Mutlu, ağalık ihalesini kazanması ve ağa olmasının ardından Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal'a özel değerlendirmelerde bulundu. Düzce'de birçok iş kolunda faaliyet gösteren şirketleri bulunan Ahmet Mutlu yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı.
Önce Düzce'mize ve Akçakoca'mıza hayırlı uğurlu olsun. Biz bölgemizle beraber ne gerekiyorsa yardımcı olacağız.
Değerli misafirler, davulcular,
İnşallah hayırlı olur.
İnşallah.
kıymetli misafirler, maç altı yarı final.
Önümüzdeki dönem ne yapacağız güreşlerle ilgili?
Toplantı yapıp ne program yaparsak onu uygulayacağız.
Bilim adına güreşiyor. Sayın İsmet Özmete hocamızın çırağı Akçakoca
Köy muhtarı ve bölgeyle ilgili.
Ne gerekiyorsa yapacağız diyoruz.
Kuruber'den Emre Altay,
Evet, her şeyi elimizden geleni yapacağız.
Hayırlı olsun efendim.
Akçakoca.
Sağ ol, var ol.